Bu da öğretici, hoş, güzel bir soru. Şimdi soruya bakıyoruz. Burada sinler var, koslar var, tanlar var. Hepsinin tersi var. Bir de bir derece üzerinden verilmiş. Şimdi büyüklük küçüklüğü buradan nasıl bakabilirim ben diye düşünüyorum. Aslında burada ben bir birim çember çizip öyle göstereyim size. Şimdi bir derece çok küçük bir açı. Yani şöyle bir şey olacak. Bunu biraz daha büyük yapıp göstereyim. Yani örnek olması açısından. Mesela kaç olsun şurası? otuz olsun. Hatta bunu şöyle daha da ilerleteyim. Niye ilerlettiğimi söyleyeceğim size. Sinüs dediğimiz burası olacak. Kosinüs dediğimiz şu sarı kısım olacak. Peki tanjant ne olacak burada? Tanjant ise çembere y eksenine paralel olacak şekilde olan teğetidir. Yani şöyle bir şey olacak o da. Tamam, süper. Bakın şurada teğet olmuş oldu. İşte şu kısım ne olmuş oluyor? Tanjant olmuş olacak. Onu da şu şekilde göstereyim. Şimdi açımız eğer dar açıysa açımız büyüdükçe tanjant sinüsten her türlü daha büyük olmuş olacak. Neden? Bakın şöyle göstereyim onu da. Örneğin bu olmasın. Şöyle biraz daha büyütelim. Bakın büyüttüm. E, sinüs ne oluyor? Tamam, sinüs biraz daha büyüdü. Hatta şu renkte göstereyim. Biraz daha büyüdü. E, tanjant daha da fazla olacak. Yani her türlü tanjant sinüsten daha fazla oluyor. Kaldı ki sinüsle kosinüs en fazla bir olabiliyor. Peki bunu söyledik, tamam. Fakat kotanjant hakkında ne diyebiliriz? O da önemli. Çünkü burada bir dereceden bahsediyoruz. Bakın kosinüs sıfır birdir. Kosinüs bir derece ise birden daha küçük bir şeydir. Çünkü kosinüste açı büyüdükçe fonksiyonun değeri azalmış oluyor. Ki tabii bu sıfır ile doksan arasında geçerlidir sadece. E, haliyle birden küçük bir sayı oluyor. Atıyorum ne olsun? sıfır virgül dokuz olsun bu. Tamam, şimdi bunu öğrendik. Geçelim soruya tekrardan. Şimdi o halde tanjant bir büyüktür sinüs bir olmuş olacak. Kosinüsü de aslında burada direkt sine çevirsek daha mantıklı olacak. Sin seksen dokuz olmuş olacak. Sin seksen dokuz da sin birden büyüktür. O zaman nasıl bir yol izlemeliyim ben? Bakın tanjant sıfır zaten bildiğiniz sin sıfır bölü kos sıfır olduğundan sıfır olmuş olacak. Tan bir ise bundan biraz daha büyük bir sayı olmuş olacak. Yani atıyorum sıfır virgül bir gibi düşünebilirsiniz. Sin seksen dokuz ise birden biraz daha küçük olacak. Yani o da diyelim ki sıfır virgül dokuz gibi. E haliyle kos bir bunların hepsinden büyük olmuş olacak. Tamam, bunu da yazdık. Bir de burada arklar var. Arklar neydi? Fonksiyonun tersiydi. O burada en basitinden şöyle yapabilirsiniz. Zaten ark gördüğünüzde direkt eşittir alfa deyin. Ardından şöyle göstereyim yan tarafta. Burada tersini alırken şuradaki bir ile alfanın yeri değişecek ve ark gidecek. Bunun belli bir sebebi var. Ark sin tersiydi ya. Aslında her iki tarafın bir sinüsünü almış gibi bir şey olacağız. Şimdi burada burası sinüsün tersi ya. O zaman her iki tarafın sinüsünü alırsam bildiğiniz şu şeyden kurtulmuş olacağım ben, arktan. Bakın sinüsünü aldım. Şu zaten gitmiş oluyor. Birbirini götürecek. Yani şunun gibi aynı. Bu gidince bildiğiniz birim fonksiyonu oluşuyor ya, onun gibi. Yani burada sadece bir kalıyor. Tamam, sin alfanın bir olması lazım. O zaman alfa nedir burada? doksan derecedir değil mi? Pi bölü ikidir. E, pi bölü iki nasıl bir sayı? Yani üç virgül on dört gibi bir şeydi ya. Bunu ikiye böleceğiz. O zaman bu bildiğiniz bir buçuk ile bir virgül altı arasında bir sayı. Yani böyle bir virgül elli altı gibi bir şey diyebilirsiniz. Yaklaşık değeri bu olacak. Tamam, bunu yazalım şöyle üstüne direkt. Arc cos bire bakalım aynı şekilde. Onda da beta demiş oldum. Aslında kısa yol olarak yani şu ikisinin yeri değişecek ve arktan kurtulacaksınız gibi düşünün. Yani cos beta eşittir bir olmuş oluyor. Cos ne zaman birdir? sıfırda. O zaman buradan bildiğiniz sıfır gelmiş olacak. Sonra şurada arktana bakalım. Arktanda da buraya da hatta teta diyelim. O zaman tan teta buradan bir olmuş olacak. Ne zaman birdir tan teta? kırk beş derecede mesela birdir. Yani burada pi bölü dört diye düşünün. O da üç virgül on dört bölü dört. O da böyle sıfır virgül yetmiş beş yetmiş altı gibi bir şey. sıfır virgül yetmiş beş diyelim kabaca. O kadar ince hesap yapmamızı istediğini sanmıyorum sorunun. Bizim o zaman bildiğiniz şunlara da bir yaklaşık değer vermemiz gerekecek. Soru onu istiyor bizden demek ki. O halde şurası sıfıra yakın diye sıfır verebiliriz biz. Burası da bire yakındı biliyorsunuz. O zaman bir verdim buna da. Tam bir de zaten sıfıra yakın bir şeydi. O zaman buna da yaklaşık değer olarak sıfır verelim. Çünkü sorularda o kadar küçük hesaplar yapmanızı istemezler. İyi bir soruysa. O halde şurası bir buçuk gibi bir şey oldu. B dediğimiz yaklaşık bir oldu. Burası da sıfır virgül yetmiş beş gibi bir şey. Tamam. Demek ki küçükten büyüğe sıralarsam C, B, A olacak. O da E şıkkı oluyor. Trigonometriden başka iyi sorular görmek istiyorsanız, sizi geliştirecek sorular görmek istiyorsanız açıklama kısmına oynatma listesi koydum A Y T matematikle ilgili. Oradan bakabilirsiniz. Trigonometri dışında da başka konulardan soru çözmemi istiyorsanız hangi konu olduğunu yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.